Ölümü özledim anne. Yaşamak isterken, isterken delicesine. Ah verebilseydim keşke. Yüreği avucunda koşan bir anneye. Tepeden tırnağa oğula ve kıza kesmiş bu ülkeye armağan. Düşlerimle sınırsız, diretmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma, usulca açıverdi yanağımda tomurcuk. Pir Sultan'ı düşün anne, Şeyh Bedrettin'i, Börklüce'yi, Torlak Kemal'i. İnsanları düşün anne. Düşün ki yüreğin sallansın. Düşün ki o an güneşli güzel günlere inanan mutlu bir Yusufçuk havalansın. Beni burada
arama, arama anne.
Arama anne.
Kapıda adımı,
adını sorma.
Adını sorma.
Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne
ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma
anne ağlama.
Saçlarına yıldız koparma anne ağlama.
düşmüş,
Ölmek ne garip şey anne. Artık duvarları kanatırcasına tırnağımla şaşkın umutlu şiirler yazamayacağım. Mutlak bir anaçla gözlerimi tavana çıkamayacağım. Baba olamayacağım örneğin. Toprak olmak ne garip şey anne. Uçurumlar ki senden büyür. Dağdır ki senden göçer. Ben bayrak derim çiçek derim.
Bravo Orhan.
Çam diplerine açmış kanatlarımı kozalak derim. Gül yanaklı çocuğa benzer. Yine de oğlunu yıkamak için kim bilir ne garip şey anne. Her kavgada ölen benim. Bayrak tutan çarpışan, her kadın toprağı tırnaklayarak doğurur beni. Özlem benim, kavga benim, aşk benim. Bekle beni anne, bir sabah çıkar gelirim. Bir sabah anne, bir sabah. Acını süpürmek için kapını her açtığında. Bir sabah anne, bir sabah. Acını süpürmek için açtığında kapını. Adı başka, sesi başka. Nice yaşıtım koynumda çiçekler, çiçekler içinde bir ülke.
Helal be, helal.
Beni burada
arama, arama anne.
Arama anne.
Saçlarına yıldız düşmüş. Koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş.
Koparma anne, ağlama.
Saçlarına yıldız düşmüş.
Koparma anne, ağlama. Bir gün oğul diye bir ararsan anne, beni burada arama, dağlarda ara anne. Beni burada arama, Şeyh Börklüce'de ara anne.
Bravo baba.
Beldesinde, Börklüce'de.
Kaldırın.